Geçenlerde galeriye gittim. Sıfır araba alıyorum. Çok güzel araba. Emsalleri 250 bin liraya satılırken bir baktım araba 150 bin lira. Hemen alayım dedim. Aa, meğerse motoru yokmuş. <laughs> Olmadı değil mi? Bu olmadı. Nereden örnek versek? Televizyon aldım geçen gün. Sony XH9096 aldım. Emsalleri 20 bin liraya satılıyordu. Bir baktım televizyon 10 bin lira. Ama paneli yok. He, bu da olmadı. Yani şimdi panelsiz televizyon olmuyor. Sıfır. Motorsuz araba da olmuyor. Sıfır. Ya be imansızlar. Kardeşim borusuz klima mı satılır ya sıfır? Yani konuya bilerek böyle çok saçma bir şekilde girdim. Çünkü mantık saçma. Ben en son hatırlıyorum 1985 yılında mıydı neydi? Renault 9 arabalar vardı. Onlar orijinal Fransızdı, öyle hatırlıyorum yanlış bilmiyorsam. Arabalar sağ dikiz aynası yok satılırdı. Sonra 90'larda hatırlıyorum Ege'de, İzmir'de Poyraz Otomotiv mi vardı? Bir şey vardı galiba. Enrico Aliberti vardı. Oradan bir Tofaş Şahin araba alırdın. Böyle çil çildi araba. Diyelim ki 100 bin lira. Ama bir de Poyraz Otomotiv vardı. Oradan alırdın arabayı. Araba 80 bin lira. Ucuzdu, güzeldi. Ya araba ucuzdu, güzeldi ama paspasları yoktu. Krikosu çıkmazdı içinden. Bir şey bir şey falan böyle enteresan enteresan uygulamalar. Yani şimdi ben bu saçmalıkların 80'lerde 90'larda artık bitip tükendiğini düşünüyordum. Sene olmuş 2021, bizim Midea klimacı internet satıcıları borusuz klima satıyorlar ya. Borusu yok, montaj hariç vesaire vesaire böyle garip garip ebik gübük anlaşmalarla. Kardeşim buradan vatandaşa açık ve net sesleniyorum. Böyle yerlerden klima almayın. Midea ise de almayın, Mitsubishi ise de almayın, Gri ise de almayın, Daikin'sa da almayın. Yani size böyle mal satan şahıs mutlaka kafa sürekli bir Ali Cengizliktedir bana göre. Vatandaşım ben. Ben vatandaş olarak öyle düşünüyorum. Ulan bugün bana borusu olmadan fiyatı düşük göstersin diye borusu olmadan bir klima pazarlamaya kalkan adam ya bana her türlü Ali Cengiz'i yapar gibi geliyor bana. Dolayısıyla borusuz klima olmaz kardeşim. Klimanın fiyatı klima fiyatıdır, bu kadar. Abi bizim klimamız diğerlerinden ucuz. Kaç lira diğeri? 6.000 lira abi. Sende ne kadar? 4.000 lira abi. Neden? Bende iç ünite yok da ondan. Allah belanı versin senin.
Ya böyle saçmalık mı olur kardeşim ya? Montajı çıkar, boruyu çıkar, Wi-Fi kitini çıkar, nakliyeyi çıkar, kargoyu çıkar, onu çıkar, bunu çıkar. Ne oldu? Sırf oraya sen dikkat çeksin, bu clickbait denilen zımbırtı olsun. O 4000 lira klima, insanlar tıklasın, girsin. Yapmayın kardeşim. Siz gerçekten bir ticaret erbabıysanız böyle saçmalıkları yapmayın. Borusuz klima olmaz kardeşim. Montaj hariç nedir ya? Bu bile bir saçmalık ama yani şöyle olur. Ne olur? Kardeşim vatandaşın kendisi klimacıdır. Senin Midea klimanı çok beğenmiştir. Seninle irtibat kurar, iletişim kurar. Der ki ya ben bunun montaj hizmetini istemiyorum. Onu bile kabul etmiyorsunuz. Yani biz zamanında çok biliyoruz yani bunları. Ama oraya nedense montaj hariç fiyat yazıyorsunuz. Çok güzel. Sonra ne olacak? Bu üründe bir problem çıktı. Hani ülkemizde bir de böyle bir problem var biliyorsunuz. Üründe en ufak bir sorun çıktığında bunun montajını biz yapmadık. Klima bu ya. Televizyon değil ki kutusundan çıkarıp da masanın üstüne koyasın. Klima kardeşim bu bir montaj işçiliği gerektiren bir aygıt. Sen buradan montaj işçiliği nasıl çıkarıyorsun? Aynı zamanda pardon da basit bir soru soracağım size. Kim o yetkiyi verdi size 500 lira gibi bir bedel biçiyorsunuz klima montaj işçiliğine? 500 liraya 12 binlik klima montajı kim yapıyor bu ülkede? Sıfır mal almışım. 500 lira bedel biçiyorsunuz. Ben dün görüştüğüm çok değerli bir kardeşim Antalya'dan, Murat kardeşimdi. Yanlış hatırladıysam affına sığınıyorum. Çok değerli bir bayimiz mesela. Bu da bayi. İyiyi de anlatalım. Kardeşim böyle bir zamanda 4350 liraya 12.000 BTU Midea Prime klima satmış adam. Borusu, montajı, her şeyi dahil. Wi-Fi kısmı muallak, onu söyleyeyim. Orayı ben hatırlayamadım, o dahil miydi değil miydi diye. Şimdi bu klima satıldığında yerinde bir tane de klima var. 12.000'lik bir Arçelik klima varmış yanlış hatırlamıyorsam. O Arçelik klima oradan sökülecek. Aynı evde başka bir odaya takılacak. 200 lira para almış. Yani 200 lira ücret teklif etmiş sevgili Midea bayisi kardeşim. Onun ismini öğreneceğim. Mutlaka bu ülkede böyle bayiler de var. Helal olsun diye o arkadaşlara ve o ekibe özel videoda çekeceğim. Açık ve net söylüyorum buradan size. Çünkü ben bu kanaldan sürekli olarak kötüyü ifşa etmek, sürekli olarak parmak sallamak istemiyorum. Ben bu ülkede ne kadar gönlü güzel insanlar var, bu ülkede ne kadar güzel şeyler de oluyor diye bunları da yayınlayabilmek istiyorum. Çok şükür ki bu tarz geri dönüşler alıyoruz. Vatandaş borusu, montajı vesairesi, klimanın olması gereken özellikleri dahil 4350 liraya klimasını pazarlamış.
Aynı zamanda vatandaşın evinde ekstra bir hizmet verecek 200 lira da buna bir bedel belirlemiş ki ben yapmam ticaret erbabı olsam. Bugün yüksek sezondan bahsetmiyorum. Standart 12.000 BTU bir klimanın montaj ücreti dostlar 250 liradır. Yüksek sezonda, yani bu Temmuz Ağustos gibi dönemlerde 350 lira olur. O da genellikle hani böyle sökersin, başka bir yere götürürsün, takarsın, ikinci el klimadır. Yani arada eksikleri vardır, onları kendi bütçenden giderirsin. En canlı örneği daha yeni kayınpederlerin Bodrum'daki evden buradaki eve bir tane klima naklettirdik. Buradaki sevgili kardeşim, sevgili eşim telefonda görüşmüş. Bizim Ufuk kardeşimiz var burada, Mert Klima. Ufuk babamların klima takılacak da kaç lira demiş. Abla 250 liraya takarım, önemli değil dedi. Eyvallah. O gün montajdayken denk geldik, muhabbet ediyorduk. Baktım çocuklar şey getirdiler. Klima takozu getirdiler. Normalde onların satış rakamı, örnek veriyorum, 25 lira değil mi? Aynı 250 lirayı aldı gitti. Yani böyle esnaflar da var ülkemizde. Bunları da tabii ki yayınlayacağız. Ama yani borusunu çıkar, kablosunu çıkar, işçiliğini çıkar. Ne oldu? Ucuz klima sattım. Satmadın kardeşim. Sen resmen vatandaşın bilinçaltına oynuyorsun. Bak sahtekarlık yapıyorsun demiyorum. O da bulunduğun markaya olan sevgimden dolayı demiyorum. Ama yanlış yapıyorsun, söyleyeyim sana. Yani böyle bu tarz saçmalıklarla klima satışı yapılmaz. Vatandaşa da gayet açık ve net sesleniyorum. FG Europe'un güvencesinde olan Midea klimalarla ilgili bölgenizde veya internette bu tarz saçma satış politikalarıyla karşılaşırsanız bana ulaşın. Bulunduğunuz bölgeyi bana bildirin. Hatta ben Instagram adresimi yazacağım açıklamalara. Orada Instagram'dan bana mesaj olarak bulunduğunuz bölgeyi atın. Ben FG Europe'un sizin bulunduğunuz bölge temsilcisinin size ulaşmasını sağlayacağım. Yani hiç bu tarz saçmalıklarla muhatap olmak zorunda kalmadan bu işi halledersiniz. İkinci bir husus daha var. Bunu ayrıyeten değinecektim ama onu da aradan çıkarıvereyim. Şu alçı konusu. Yani arkadaşlar 5 dakikalık 3 liralık alçı muhabbeti hoş olmuyor. Yani Midea gibi bir klima bu kadar güzel, bu kadar kaliteli bir ürün. FG Europe bu konuyla ilgili, satış sonrası hizmetlerle ilgili oldukça ciddi bir performans sergiliyor. Aksaklıklar olduğunda görüyoruz, tüketicilerinin gayet yanında duruyor. Bunun canlı ispatını görmek isteyenler gerçek kullanıcıların, daha yeni satın almış, evine montaj yaptırmış kullanıcıların ürünle ilgili nasıl bir süreç yaşadıkları ve ürüne ne gözle baktıkları. 18 binlik klima satın alan sevgili Göksel Saraçoğlu'ydu yanılmıyorsam. Onda mesela bir sıkıntı oldu. Firmanın nasıl bir tavır sergilediğini, bunları falan canlı canlı gidip görün. Bakın her zaman söylüyorum, Yine söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Bu videolar bir reklam ve pazarlama videosu değil. Bunlar kardeşim böyle bir ürün, böyle bir hizmet var. Kendiniz canlı canlı görün, kendiniz karar verin videosu bunlar. Ama biz buradan ne yapıyoruz? Biz buradan firmaya da o firma ama bu da olmaz yani diyoruz. Ne diyoruz? Alçı yapmadan evden çıkılmaz diyoruz. Değil mi? Yani şimdi 5 dakikaya 5 dakikanı ayırıyorsun. Kaldı ki ekstra bir 5 dakika değil bu. Montaj sürecine dahil bir 5 dakikadan bahsediyoruz. Yani 2 gram alçı karmaktan imtina etmesin lütfen yetkili servisler. Bunun haricinde de vakum zaten bizim için olmazsa olmaz. Kaldı ki çok şaşırıyorum. FG Europe bu konuda biraz anladığım kadarıyla katı bir disiplin uyguluyor servisler üzerinde. Çünkü şu ana kadar vakumla ilgili hiç olumsuz bir geri dönüş olmadı bana. Bir tek bir alçı mevzusu oldu. Onu da bir kere geldi. Burada dile getirme ihtiyacı duydum. Tekrar ediyorum dostlar. Eğer bu tarz bir saçma satış politikasıyla karşılaşırsanız benimle iletişim kurun. Ben sizin bölgenizin temsilcisinin size ulaşmasını sağlarım. Bu arkadaşlar da gitsinler domates alıp orada domates satsınlar. Onu da artık 1 kilo domates diye gösterip yarım kilo mu verecekler millete, ne yapacaklar bilmiyorum. O onların sorunu, bizim sorunumuz değil. Kaldı ki bilmiyorum, bildiğim kadarıyla onların da zaten FG Europe'la uzaktan yakından bağlantısı olmayan firmalar gibi düşünüyorum. Varsa da burada FG Europe'a da iş düşüyor bana göre. O zaman bayi politikalarını bir gözden geçirmeleri gerekir bence. Yani düşünün ki ben Adem Helvacı markasıyım. Adem Helvacı adı altında klima bayilikleri veriyorum. Bayimin bir tanesi yazıyor 4000 lira, bir tanesi yazıyor 6000 lira. Bir tanesi 6000 liraya Enrico Aliberti gibi full çil çil araba veriyor. Bir tanesi 4000 liraya Poyraz Otomotiv gibi arabanın dikiz aynasını söküyor, paspaslarını alıyor, krikoyu çıkarıyor, stepneyi alıyor. Kardeşim senin olsun öyle araba, al kendin kullan tepe tepe. Dostlar yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.